Selam arkadaşlar, bir video daha beraberiz. Bu videomuzda Ümit'le PES maçının rövanşını yapıyoruz. Ümit, nasılsın Ümit?
İyiyim Mervancığım, sen nasılsın?
Ben deyim arkadaşlar, Ümit'in kanalındaki videoyu izlemediyseniz mutlaka gidin izleyin ve bu videoya mutlaka like atın. En az 30.000 beğeni bekliyoruz bu videoya. Ümit vallahi bizi mahvetti ya. Ümit bizi son maç.
Buradan bir lidere selam durabilir miyiz?
Daha liderliğin garanti değil de işte bakacağız yani. Bakacağız yani.
Birinci haftanın lideri benim.
<laughs> Birinci haftanın lideri, evet.
Ben birinci haftanın liderliğini kutlarım ikinci hafta bitene kadar.
Hayırlısı bakalım. İkinci haftada liderliği mutlaka devralmamız lazım ama onun için mutlaka bu maçı kazanıp Emrecan'ın da Ümit'e karşı artık bir şeyler yapması lazım. Şimdi kadrolara bakıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kadrolarda en son maalesef ki Fabio'yu silmek zorunda kaldık. Fabio çok önemli bir oyuncuydu benim için. Onun yerine Şaka'yı aldım yedeklerden.
Bu.
Ya Ümit'in kadrosu çok güçlü. İlerideki üçlü çok çok güçlü. Maalesef ki ilerideki üçlü bizi mahvediyor. Alisson'un gene morali bozuk. Moraline sıçayım Alisson. Uf ya. <laughs>
Ben kalecim Strakoşa'ya inanılmaz güveniyorum. Sarı top çok güzel oynuyor.
Tamam arkadaşlar, o zaman ben bu maçı biraz daha farklı bir şekilde böyle dizilişle oynayacağım. Genel olarak overall'ları bu şekilde birazcık daha yükseltiyoruz çünkü. Di Maria ofansif orta sahada birazcık beni üzüyor ama eğer baktım bu şekilde daha kötü, tekrar yer değiştiririz. Hazırsanız başlayalım. Formalarımıza bakalım. Siyah formamızla çıkalım ama Ümit'in formasını değiştirelim. Karışabilirler. Kırmızı formasını verdik Ümit'e. sko United stadyumunda maça başlıyoruz. Ve 53.000 kişilik sko United stadımızda tıklım tıklım dolu.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
İşte bu.
Conditions absolutely
Bizim öyle stadımız küçük statlara benzemez. Hadi bakalım.
with a beautiful game.
Hadi bakalım.
3 puan gene kazandırmadık Ümit'in stadında.
Are kind as well.
Geçen hafta zaten kazanmıştık.
No doubt playing a hand in high fitness levels as well as at
Ama bir bakalım hani.
Biz bu deplasmandan galibiyetle ayrıldık.
elevated levels of Surely this is the
Yani evet, orası da öyle şimdi.
<chuckles> Geçen hafta.
O buradan 3 puan aldı.
playing neck of the woods.
O yüzden ama Şaka ilk
It surely must be.
Hadi beyler.
pozisyonda bunu yaşatma bize ya. Evet.
Hocam faul.
And this must be amongst the favoured arenas of
Kimpembe şimdi verdi.
Aa.
supporters all over the
Öldürdü adamları biraz.
Aha.
world. It really does have a very special
Stoper ileride kaldı. Hadi be.
Toni Kroos.
appeal to it.
Verdi şimdi Şaka.
Toni Kroos'a bak ya, defansı kurtardı.
Verdi, çok iyi pas Muhammed Salah şimdi. Verdi o da pasını Aubameyang'a. Aubameyang vurmadı, inanamıyorum, vurmadı.
Selamun aleyküm.
Neden vurmadı?
Van Dijk.
Ayağını kaldırmadı adam.
Oh, well intercepted, really alert to the
Aferin Muhammed Salah.
Ya.
danger.
Verdi pasını Di Maria şimdi. Di Maria da verdi.
Here's Di Maria.
Aubameyang, Aubameyang.
Gel bakalım.
Ama işte Van Dijk'ı var abi adamın.
Forward it goes.
Hadi ya.
Ay.
Aha.
Dani Alves şimdi.
Vay arkadaş.
Aubameyang unable to make it happen for all of his good intentions.
Taraftarların sesinden stat deprem oluyor ya.
Ya <laughs> nasıl ama tıklım tıklım?
Oynayamıyoruz.
Vieira it forward quickly.
Oynayamıyoruz, bu ne? Hadi beyler. O zaman bir susturalım.
Bizim stat kalabalık.
Taraftarları bir susturalım değil mi?
Ball through needs to be good here.
Haydi.
Taraftarları bir susturalım
Cristiano Ronaldo.
Ya abi hep aynı taktiği yapıyor.
Mervancığım.
Delireceğim. Stoperler çok önde arkadaşlar ya.
It's hardly a surprise, is it?
Stoperler çok önde. Niye yapışmıyorlar anlamıyorum.
Ya abi hep aynı taktiği yapıyor. Delireceğim. Stoperler çok önde arkadaşlar ya. Stoperler çok önde. Niye yapışmıyorlar anlamıyorum. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Aa.
Stunning, stunning break.
Ya Ümit'in ilerisi o kadar güçlü ki
Açız açız.
Well, that has
Hop.
bize çok sıkıntı yaşatıyor arkadaşlar.
certainly made things interesting.
Lan.
Aman ha, kaçırdı. Aa, ne alaka?
Aha.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hadi be, hadi be, tamam bunlar şaşırdı bunlar.
Şimdi Ronaldo verdi pasını Muhammed Salah. Muhammed Salah geçti. Muhammed Salah çevirdi, çok kötü
Room for a shot.
Güzel.
çevirdi ya.
Well read, he sorted that
Hadi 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 indir oğlum.
Geçmez o Kimpembe'yi.
Look long this time.
Aa.
Referee's given a free.
Birazcık şans lazım arkadaşlar. Birazcık şans. Oy! Hata yapar, hata yapar. Bas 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 bas. Aldın onu.
Bizde o.
Aldın onu.
Gördüm. Çek Ronaldo.
Geçmez o, geçmez o. Geçmez o.
And here's
Hadi be.
Dani Alves tecrübeli adam.
Ronaldo. More than happy to take the muscular approach.
Çok altın top aslında ama gene de tecrübeli adam. Yapacak bir şey yok. Şimdi Tierney verdi pasını Cristiano Ronaldo.
Hamid Altıntop.
Ronaldo girdi ceza sahası içerisine. Yaptı ortaya. Muhammed Salah üstten out'a.
Allah'tan salağa geldi.
Evet, Aubameyang istediğim yere kaçmadığı için atamadım Aubameyang'a.
Nothing.
Biz deplasmanda sert oynarız.
Hay arkadaş ya. Di Maria hadi aslanım.
Hadi Ronaldo.
Geçmez o, geçmez o.
Davis goes long.
Evet, şimdi Muhammed Salah verdi pasını Di Maria.
Vieira senin mi?
Di Maria tekrar verdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Hocam faul bu ya.
Hiçbir şey yok hocam, bunlar çok ağlıyorlar.
Nasıl ya?
Futbol oynuyoruz ya. Haydi Vieira.
Vieira
Şurayı gördüm. Hadi Messi.
Abi ne alaka? Faul tabi. Ben topu alıyorum.
Hocam
Beni çekiyor sürekli. Bak az önce de aynı şey yaptı, vermedi. Bu sefer verdi.
şu anda bak yani koskoca Laporte ayıp ayıp şuna faul aldı.
Ya şuna bakar mısın neler yapıyor? Muhammed Salah'ı tuttu ama tutamadı ama çok kötü kontrol şimdi.
Vieira kaç.
Cross'ta kalmadı. Hadi basın abi.
Aman.
Şaka verdi.
And it's been taken straight back.
Toni Kroos verdi.
Hadi Vieira.
Muhammed Salah bir kere şut çekse her şeyi başaracağız aslında.
Selamünaleyküm.
Şimdi kanada oynadık. Orta gelir mi gelmedi.
Mohamed Salah towards the left.
Hocam el yok mu hocam? Bu oyunda el yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum. <laughs>
El diye bir şey yok oyunda. Çok saçma abi ya.
There's been quite a few crosses coming in from that left-hand side.
Ronaldo attı çalımı. Ronaldo bir tane daha attı çalımı.
Vieira yapma.
Dave, I just
Evet Vieira.
Oha abi, Vieira bug'lı resmen.
in their opposition, and
Evet.
Abi Vieira'nın öyle bir koşu şekli var ki.
well, the defence have two choices:
Ben top
Aubameyang.
deal with the man or deal with the space.
açılımında boşa mı o kadar çıldırdım?
Aferin. Ah.
Selamun aleyküm Ronaldo'cum.
Oo nasıl?
Hocam!
Manyak mısın sen? Nasıl faul değil o?
Yeah, that does look a foul.
Ağlıyorlar takımca ya.
Referee's given a free kick.
Böyle bir şey mi var? Hem ayağıma vuruyor hem diyor ki ağlıyorlar.
Bak.
Bak bak bak.
Hani?
Şuna bak, bu ne?
Ya 30 dakikadır ağlıyorlar. Küçücük Messi'den de ağlamazsın Ronaldo ya.
Ya vuruyor vuruyor ondan sonra ağlıyorsun ya, ayıp be.
Well, these are the sort of opportunities, Peter, that really need to be taken when
Hadi lan kaleci Strakosha.
Haydi Di Maria şimdi. Di Maria ama Vieira'ya gene çarptı biliyor musun?
Çok güzel. Selamun aleyküm.
Bir tane daha faul alıyoruz sanırım.
Bir daha mı? Bir daha mı?
Galiba, emin değilim.
Sen yaptın herhalde. Ya.
He.
Di Maria considers his options.
Abi ayıp ayıp.
Hadi Di Maria.
Team is trying to organise This could be pivotal.
Ama ne Vieira'ymış, yeter ya. Hep ondan çarpıyor. Orta Aubameyang'a gelmiyor.
Çok güzel.
It's a good ball.
Helal beyler, direnin be. Şimdi kontradan atacağız, direnin.
It for now.
Golü yemezsek atacağım size.
Di Maria. Dani Alves.
Dönecek. Hadi Vieira. Helal.
Oyda yeter lan.
It's anyone's ball.
Oy.
It's Di Maria.
Hadi beyler. Hadi Ronaldo lan.
SQ asla geriye yaslanmaz, asla yatmaz.
Messi goes up and over.
Aha.
Abi şaka.
Çok güzel hadi.
Şu Vieira'dan bir tane yok ya.
Kontra atak.
Kaybedeceksek şu Vieira'dan kaybedeceğiz.
Hadi Ronaldo.
Vieira drives it forward.
Gir içeri Ronaldo.
Gets away from his opponents.
Durma Ronaldo. Ver pasını.
Bak gene pas verecek.
Vur
Ronaldo.
Bomboş abi, hep aynı şey ya.
Mbappe.
For it.
Yapay zeka gerçekten çok kötü abi. Ya ona nasıl basmıyorlar ya? Bak bak bak.
And there's
Dayanırsanız
Pozisyona bakar mısın?
been looking for.
bak 35 dakika dayanırsanız atacağım dedim.
Bak.
Takım dayandı.
Ortadaki Laporte mi o?
Because it took him seconds
3 numara kim abi? 3 numaranın yaptığı prese bak. Allah kahretmesin.
Laporte.
forward in numbers. It was all very well drilled.
Güzel güzel. Çok şanslıyız. Gol yemedik. Normalde Mervan çok gol atar.
So that's two now without reply.
Ve kontralardan atıyoruz.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
Hadi Davis.
They've got them where they want them.
Evet.
Dön. Gel Vieira'nın kucağına.
Mohamed Salah.
Gel Vieira'nın kucağına.
Orta geldi Ronaldo abi ya. Ama nasıl oturtamıyor ya?
Oo.
For his opponent.
Şimdi Salah verdi. Aubameyang. Aubameyang.
Mohamed Salah.
Verdi Di Maria'ya. Di Maria
Di Maria.
Helal Davis.
sıyrılamadı. Davis çok kötü top. Ama gene de kurtardı.
Di Maria showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Kanka bastı mı 90 oluyor lan, öyle deme çocuğa. Hadi.
Geçmez işte bu.
Hadi be.
Toni Kroos şimdi. Abi çok kötü top. Kroos beni çok üzüyorsun ya.
Fruitless.
Yürü Messi.
And it's played forward.
Şuna bak. Bomboş.
Haydi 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 haydi.
He's got options out wide.
Ronaldo ön direk. Ya Ronaldo ön direkte bekle sen gol ya.
Cut it out.
Verdik şimdi Muhammed Salah'a.
Vieira ye onu.
Sakin olduk. Laporte 45+1.
Laporte hoists it forward.
Bir golle tamamlarsak ilk yarıyı çok güzel olur.
Di Maria.
Şimdi verdik pasımızı.
Hayır.
Aubameyang. Aubameyang bir gol yeter bize. Şimdilik bir gol yeter. Al topu koş santraya oğlum.
Lan Puyol.
Şimdilik bir gol yeter. Sakin oynadık. Güzel gördük her yeri.
That is telling.
Di Maria iyi çekti burada çalımı.
Puyol.
Really outwitted one-on-one.
İyi pas. Puyol ıskaladı. Aubameyang sakin bitirdi.
Puyol düşmanımsın Puyol.
Sakin bitirdi Aubameyang. Bravo Aubameyang.
Calm finish.
Bir
Bu hiç fena değil.
tane de Koulibaly çıkarayım, görüşeceğiz.
2-0'dansa 2-1. 3 şut çekmiş, ikisi kaleye abi, delireceğim, ikisi gol ya.
Good half of football, 3 goals.
%61 topla oynamışız ama gol bulamıyoruz.
Well, we've had plenty to go at that first half, Peter, and it's a fragile lead that could quite easily change hands in the
Üstüne bir de gol yiyoruz arkadaşlar. Takımımızın acilen kendisini toplaması lazım. Sağlam bir devre arası konuşması yaptık.
Haydi beyler.
Bakalım nasıl sonuçlanacak devre arası
If you like your football unpredictable,
Çok güzel.
konuşması.
you're at the right match.
Geçmez o. Ama Mbappe hızlı.
And the action has already resumed here.
Haydi Mbappe gönder.
Mbappe'nin hızı inanılmaz arkadaşlar.
Ama ortaları kötü ya.
The managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and
Evet, bitiremiyor bir de.
Aynen, ortalar da kötü, şutlar da kötü.
deliver a rousing response to a
Bizde o Vieira.
Ama Salah yüzünü dönemedi kaleye, o yüzden atamadı. İşte bu Griezmann. Verdik şimdi. Bir daha şimdi Muhammed Salah'a ama hadi Aubameyang uyuma oğlum ya.
No, that's not the ball he wanted.
Değiştirmedi. Oyun kastı değiştirmedi.
Hadi Beckham.
Vay arkadaş.
Çok güzel be. Şurayı gördüm. Şimdi gördüm.
Yeah. And it's Messi.
Geçmez o.
Hadi.
Geçmez o.
Mbappe.
Hocam bu da faul.
Hayır, omuz omuza.
Ya yürü git kanka be, sen de omuz bizde tekme.
Ya siz de ağlamaya gelmişsiniz bizim stadımıza.
Tierney goes looking.
Aha gel o zaman gel.
Hayda.
Gel o zaman sen gel bir gel.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking
Bir gel sen bir gel.
Laporte
area.
Bir gel sen bir gel.
gerçekten geri zekalı. Oy Alisson.
Aha.
It's broken loose.
Bir gel sen.
Alisson harikasın.
Bir gel. Hadi ya.
Bu oyunun plaseleri bug'lı ya. Kaleciler tepki vermiyor plaselere.
He's given up there, and he knows it.
Kanka
Uzaktan plase Emrecan da çok yapıyor.
A touch ambitious.
Vuruyor, kaleci tepki vermiyor.
bu yıl yine biraz düşürmüşler. Geçen yıl Emrecan diyorum ya sana ne goller atıyordu öyle.
Gerçekten çok sinir bozucudur eminim ki. <laughs>
Aynen. Gel buraya Obama.
Griezmann plays it forward.
Faul yok mu?
Oha!
Messi.
Çarpıştık hocam. Evet.
Oha!
It's come loose.
Oy!
Kaleci.
Abi! Nasıl bitiremedi? Hocam yatıyor ya, kalksana.
The keeper
10 saat
<laughs> Bırak
really did
yattı yerde.
adam anca kurtardı la topu.
magnificent effort.
Zamanı oynuyorlar hocam.
<laughs> Aa daha bu dakikada.
Davis. Cristiano Ronaldo.
Biz zamana oynamayız, biz gol atarız. Hadi Mbappe.
Aynen aynen.
Bala bak ya, balına ya.
Slightly better ball would have led to a very different outcome there. Ah, quality deserted them when they really
Ne balla topu tuttum.
İşte tutmasaydı almıştım.
needed it.
Hadi. Ronaldo senin o.
<laughs> Abi bas ya.
Adamsın. Kaç Mbappe.
Toni Kroos.
Kaç Messi.
İşte bu.
Hocam.
Not much subtlety. He's launched himself there.
Orada sarı kartı göreceksin ama.
Hayır, avantajı bile bırakmadı. Faul yoktu.
Kimpembe
Sarı kartı göreceksin orada.
İşte bu. Şimdi
Vur oğlum.
really has to touch in that.
Griezmann. Griezmann aldı Aubameyang.
Far away from doing well.
Aubameyang. Dönemedi Aubameyang, inanamıyorum.
Adamsın Manolas.
It's just poor decision-making and
Nasıl dönemezsin?
Bir değiştirelim.
weak execution. Nicely
Şimdi verdik
Of.
controlled.
pasımızı Tierney'e.
Gel geçti.
Tierney'e baktı. Yaptı ortaya, Aubameyang vuramadı.
Helal.
Toni Kroos indirir onu ama nereye?
And he's there to clear it.
Hadi Ronaldo.
Gerson, o da verdi, işte bu.
Vieira puts it away.
Şimdi verdik pasımızı. Griezmann aldı. Hocam Vieira neyin kafasıymış ama yani.
<laughs>
It's played forward.
Allah Allah.
Kanka adam sana sadece vücut koyuyor.
Delirtti beni.
Başka hiçbir şey yapmıyor.
Gerson.
Ha delirt ama hızlı da yani bir yandan.
Gördüm.
This is exactly the approach.
Aubameyang.
Çok güzel be. Aubameyang yakarsın sen onun aklını.
Hope is just about the sum of it, isn't it?
Oyna oğlum. Vur Ronaldo ve gol.
Abi gene aynı golü attı. Delireceğim. Nasıl arkada kalıyor bu stoperler? Delireceğim. Stoperler arkada kalıyor sürekli.
It is a good finish. The odds were against him.
Adamsınız beyler.
Little matter.
Atak oynayanı kontrayla yiyeceksin.
I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow his weren't in scoring position when he couldn't see him on.
Selamun aleyküm. Girme.
Hadi abi, hadi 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 Aubameyang. Hadi abi.
Back to within
Fark
Kick off boost
one.
bir, fark hiçbir şey, fark hiçbir şey.
yedim ya. Kick off boost yedim ya.
His position was perfect.
Hadi.
The invitation was there for him, and he
Ben de o zaman bir kick off boost yaparım.
Nasıl
was
Ben de bir kick off boost yaparım.
sıyrılıyor abi?
absolutely clinical.
Ben de bir kick off boost yaparım Mervancı.
Ya nasıl sıyrılıyor ya? Geçiyor mu oğlum?
Sen pesçiysen biz de pesçiyiz.
That really is quite fabulous.
Kanka kick off boost acayip. Gelin lan buraya.
All his own doing.
Kayacağım direkt.
Aubameyang showed real composure then.
<laughs>
Kick off boost bir duracak.
Simple decision for the referee.
Çok çirkince ya. Çok çirkin abi.
Well, what goes through a player's head at times like that is a
Yani inanılmaz çirkin.
Bastırın beyler.
mystery to me.
Bastırın beyler.
Selamünaleyküm.
It's Salah.
Foul.
Van Dijk gets it back.
<gasps> Ne?
Mohamed Salah takes the free kick.
Ya siz takımca ağlıyorsunuz.
Ya bırak Allah aşkına.
Hakemi de satın almışsınız.
Those that are vulnerable.
Ağzımı bile açmadım. Faul'a bak. Yuh!
1.50 adam ya.
Tokat atmış, elinin tersiyle tokat atmış.
1.50 adam.
Ayıp lan. Muhammed Salah'a da demezsin ha.
1.50 adam gelmiş burada Van Dijk'tan dayak yiyor ya.
Looking here to cut their deficit. Fancy himself from here.
Ya bırak bırak.
Atamayacaksın ki.
Aa çok bastım. Çok bastım.
Atamayacaksın.
Çok bastım.
Helal be. Van Dijk'ın boyu zaten direkt kadar.
Given out the cry, Toni Kroos certainly could have and should have made
Senin stoperler çok uzun abi.
Hadi Ronaldo sen onu yersin. O ölmüş la.
Abi ölmüş herif.
decent looking ball.
Hadi Aubameyang. Kimpembe'ye bak.
Timely intervention.
Neysine bak, mahvetti bizi, bitirdi bugün Kimpembe.
<laughs> Öyle deme ama Kimpembe çok üzülür.
Accusatory stare there tells the whole story. Look, the game is full of ifs and buts.
Ya yerim onun üzüntüsünü, mahvetti bizi.
If only the pass could have completed the strike.
Abi bu yıl Aubameyang çok güzel.
Abi nasıl girmedi?
İşte bu.
Chance!
Nasıl girmedi?
Bu yıl Aubameyang çok iyi. Bak düşün, daha bizdekiler mor bile değil.
Somehow he managed to miss it.
Normal.
Benimki mor.
Real shame, because if it got there too,
Bendeki mor Aubameyang.
Oo, ben de diyorum bu
Evet.
the real momentum shift.
niye böyle oynuyor be.
Tabi tabi mor yani.
Şurayı gördüm.
Cristiano
Hadi
Abi ayağımın
Ronaldo.
Aubameyang.
dibinden geçirtmeyin
Hadi
And here's
şunları.
Aubameyang.
Aubameyang.
Oha.
Aa!
Ball's come loose.
Oy!
There goes Aubameyang! That is absolutely glorious!
Aubameyang.
Finish of true class!
İzlemek istiyorum bunu. Stoperimi izlemek istiyorum. Gene bak, gene Kimpembe. Allah aşkına sen seçme de Kimpembe'yi ben direkt salayım mı ya?
Surely.
Şuna bakar mısın? Adamın önünde top.
Ya.
Ben Kimpembe'yi direkt sileyim mi?
And that is about as cool as they come.
He, anlaşalım bak. Vallahi anlaşalım. <laughs>
Hayır hayır hayır.
You know, sometimes the pace too much about being just out in front of you with that was a good example.
Ya herif gerizekalı. Bugünkü maçımın kaybedilme sebebi ya.
Great contact and
Gel buraya gel.
Vallahi kaybedilme sebebi ya.
Dakikalar 80. Moraller bozuldu. Statta sakinlik var. Şurayı gördüm.
It's Aubameyang.
Ya bu
Abi nasıl bekler bu kadar yorulabilir?
Played out to the right.
Oha, stoperler nerede?
Beckham.
fırtına gücünün defansı aşmasına hastayım ya.
The shot!
Ya stoperlerim nerede benim?
<laughs> Arkadaşlar sko United'ın atak oynamasına hastayım.
Bak hiçbir stoperim yok ya. Sıfır.
Another goal in an awesome
Sıfır.
Kanka bak o aşağıdaki kırmızı çubuk var ya.
performance.
Biliyorum.
Complete charge.
Ama bir tık yukarıda.
Onu öne çekerek beni
Bir tık. Bir tık da bu
It was such an
işte
kadar olmaz.
open invitation. He was always going to shoot.
bir tıkla bile affetmem. Ben çünkü kontracıyım.
It's almost criminal to see
Abi bas.
Aha gördüm. Gel buraya Kimpembe gel. Ver topu.
Beckham. And they've been caught out here.
Verir ki. Vallahi verir. Bitirdi bizi abi.
Hadi. Hadi be.
Salah.
Alırım onu.
Aa işte abi stoper bunu yapar ya.
Intervention was very necessary.
Şurayı gördüm.
Ah biliyordum biliyordum.
Lan Messi bırakma ya.
Board shows there will be 3 extra minutes.
Hocam bitirsene.
Offside yok.
And here's Aubameyang.
Ama bizim defans var.
Now it's Mohamed Salah.
Oo!
<laughs> Hiçbir şey yok.
Good Challenge, he just stood firm.
Abi Ronaldo!
Uy.
Decent looking cross.
Hı?
Ya hay bitti ya.
Well, when the options aren't quite present,
Bitti. Yes!
Rezilliğe bakar mısın?
and that's that. Class in every possible way.
SKO deplasmanında 2'de 2. Büyük başarı.
So, Jim, how do you reflect on Well, you to pick up on this early on, and just created a kind of bit of bite.
Ya gene üstün oynuyoruz. Gene defanstan sıçıyoruz. Yemin ederim oturacağım, tamam mı? Vereceğim 500 lirayı. Sadece defans topu açacağım ya. Delirdim ya.
Kanka bir de sana şunu tavsiye ediyorum. Yeni antrenörle defansı tam defans olan birini ayarla.
Evet, benim defans çizgim antrenörümün çok en önde. En önde yani.
Aynen. Bir de bir tık da sen çekiyorsun takım otoban.
Ben onu bilmeden aldım. Bingo'dayız. Arkadaşlar şu defans çizgisine bakın, en önde. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Geri zekalı antrenör. O zaman karıştırıyorum ben.
Şaplak City. Şaplak City bro. Bak bu kupalar burada boşuna durmuyor Mervancığım.
Dur da lig uzun, lig uzun, sen dur da. Tamam, karıştırdım. Ronaldo'yu koruyorum.
Ya sana şöyle bir iyilik yapacağım. Ligin başları olduğu için.
He.
Kimpembe'yi sil.
Vallahi mı? Oğlum bak bunu unutmam ha.
Sil.
Yarın bir gün.
Ama Kimpembe mor değil mi?
Hayır ne mor manyak mısın? Altın top Kimpembe.
Tamam Kimpembe'yi sil hadi.
Arkadaşlar şimdi bu gerizekalı Kimpembe'yi Ümidi'nin krallığı sayesinde siliyoruz. Teşekkür ederim Ümidi. Ama yarın bir gün eğer takımımız bizim çok güçlü olur. Ümidi'ye biz 2'de 2 yaparsak ben de Ümidi'ye aynı şansı vereceğime bu video şahittir.
Kanka hiç sorun ne olacak? Benim Kimpembe işime geldi, stoper iyidir yani.
Sıkıntı yok. Maalesef ki Ümidi'ye iki maçta da iki kez kaybettik arkadaşlar. Ümidi'yi tebrik ediyorum. Gerçekten güzel oynadı. Mutlaka siz de PES videonun daha fazlası için like atın. Haftaya bakalım neler olacak. Hepinizi seviyoruz, öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.